Evet, merhaba arkadaşlar, ben İlter Türkan. Hepiniz X-Wing Flight'ın altıncı bölümüne hoş geldiniz. Z T'nin son bakın. Buradan başladım. on beşinci seviyede bitirdim. Bugün on altıncı seviyeden başlayıp yirminci seviyede bitireceğim. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi yirmi tane tayı yok etmem lazım. Aa. Bu da ne, nesi böyle? Evet lütfen arkadaşlar. Evet sayın seyirci. Şurada D bir D bir Yıldız Destroyer var. Ama onu nasıl yok edeceğimi bilmiyorum. Ama şimdi ilk görevim tayları yok temizlemek. Şimdi şu tayları bir temizleyelim. Haydi bakalım. Aa, şu alandan uzak durmamız lazım. Gelen var. Aa. Gemiler kendilerini yok ediyor arkadaşlar. Evet. Görev tamamlandı. Zar zor olsa da. O şimdi yirmi iki tane tay var. yirmi iki tayı temizlemem lazım. Ama şuradaki gemiyi de yok etmem lazım.
Evet. Onu yok edemedim. Hayır, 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 hayır. Tamam. Yıldız Destroyer yok oldu. Hadi. Evet. Şimdi şu shuttle'ları durdurayım. Evet. Görev tamamlandı. Şimdi altı tane turbo lazer var. Onları yok etmem lazım. Ama ben destroyerleri komple yok edeyim ki <coughs> onları halledeyim dedim ama iki tane düşman ge- iyi gemi ve asi gemisi çarpıştı ve yok oldular. Ama takvi ama hala umutsuz değiliz. O gemileri yok etmek bize avantaj sağlar. Yıldız gemileri. Hadi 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 hadi.
Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi yok ol, yok ol, yok ol, yok ol, yok ol, yok ol ve yok oldu. Şimdi kalanları yok edeyim. Nereye gitti? Tuşuna gel. Diyor ben. Hı. Hadi hadi olabildiğince çok iyi ilerlemeye çalışıyorum. O şeyi yok etmeye çalışıyorum. Ama yok olmuyor. O zaman biz de tekrar şunu kullanıyoruz. Ve yok ettim. Görev tamamlandı. Oho. Bizim acilen bunlar silah güçlendirmesi yapmamız lazım. Evet. Evet, bir amacımız daha var. Görevimiz bir Star Destroyer yok etmek. Bir yıldız gemilerini yok etmek bize çok iyi avantaj kazandırıyor arkadaşlar. Ve imparatorluk güçleri de zayıflıyor. Orada yanlış hatırlamıyorsam herhalde altı yedi tane yok ettim. Bununla birlikte yedi sekiz tane olacak. Ya, ya da bilemedim dokuz. Bilemedim dokuz işte. Evet. Geçiyorken bütün tayları da yok ediyorum önüme gelen. Yok edeyim ki er, önüme gelen bütün tayları yok edebileyim ki güçleri zayıflasın. Aa, o şu gelenler var. Oo, büyük bir grup geliyor. Oho, gördünüz mü? Bakın yedi tane tayı yok ettim. Bu da bununla birlikte sekiz.
Hadi hadi hadi. Şimdi şunu yok edersem tamamdır iş. Evet. Hadi yok. O, a- olmayacak. Evet, görev tamamlandı. Ve evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde bakın yirmi birinci seviyeden başlayıp yirminci seviyede bitireceğim. Ama yirmi beşinci seviyede. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Balor kırk üç seviye Gameplays ve Buğra Pro Player adlı iki kanala da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Anakin Skywalker Video, Darth Vader, Lego Star Wars Skin. Ama Buğra Pro Player abone olmayın arkadaşlar. Of, yine yanlış söyledim. Buğra Pro Player abone olmuyorsunuz. Anakin Skywalker Video, Darth Vader, Lego Star Skills ve Spider-Man Saga adlı dört kanalda abone olursanız sevinirim. Videoma like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın.